Arkadaşlar herkese merhabalar. En çok sorulan bir soru var bana. Devamlı yorumlarımda. Derz nasıl çekilir, derzin kıvamı nasıl olur diye. Ben de size şöyle bir kısa bir video çekip atacağım. İnşallah yararlı olur. Takıldığınız herhangi bir konu olduğu zaman da yorum kısmında yazarsanız veya da telefon iletişim numarasına ulaştığınızda ben yine size elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi derzimizin kıvamı bildiğimiz yoğurt kıvamı gibi olacak. Yoğurt kıvamı. Ne çok cıvık ne çok katı. Çünkü malamızın çekmesi lazım. Eğer malanız yok ise ıspatula, ıspatulanız yok ise kullanmadığınız bir kart olabilir yani. Gördüğünüz gibi şöyle yakın bir çekim alayım size. Rahat bir şekilde bak, kıvamı güzel olduğu için rahat bir şekilde çekebiliyorsunuz. Ve özellikle derz aralarına dikkat edelim. Ispatulayı, derz malasını, kartı bastırarak kullanalım ki arasına derzimiz daha iyi girsin. Evet bak, Sadık ustamız maşallah 10 yıldır bizim ekibimizin içinde. Derz ustamız. Ayrıyeten de seramik de döşüyor. Sıva her şey elinden gelir maşallah. Bak gördüğünüz gibi bol bol bir şekilde vuruyoruz. Az kullanmayın kesinlikle. Bol vurun, mala zaten geri artan kalan kısmı alıp gelir. Yani bunun için kalkıp da ustaları aramanıza gerek yok. Kendiniz bile yapabilirsiniz. Zaten şu an bir ustanın maliyeti gelip gitmesi 200 liradan aşağı değil. Bir de derz alanı fazla olduğu zaman bu 500, 600, 700 liraya kadar gider. Ha bir de sıkça sorulan bir soru var. Yok banyodan aşağı su geliyor, yok tuvaletten su geliyor. O genelde derz kaçaklıkları arasından oluşan bir olay. Kılcal damarlar oluşuyor. Onu da bir tornavida yardımıyla bak gördüğünüz gibi şöyle bir göstereyim size. Şu şekil açılacak şekilde bir ara olması lazım. Eski derziniz var ise o derzi kazmanız lazım. Bunu da ispatula yardımıyla yapabilirsiniz. En kötü ihtimal tornavida. En kötü ihtimal eğer profesyonel çalışabiliyorsanız bildiğimiz spiral. Inox kesme makinasının ucuna takılan bir alet var. Hırdavatçılara sorduğunuzda size verirler. Onlarla da açabilirsiniz. Evet, şöyle biraz daha yakından çekeyim size. Bunun kuruma süresi dış alanda olduğu için 3-4 saatte prizini alır. Prizi aldıktan sonra